Avrupa'nın istilası ve savunma dönüşümü 1241-1285, 13. Yüzyılın ortalarında Avrupa coğrafyasını, o döneme değin, yeryüzünde teşkil edilmiş en muazzam askeri organizasyonun mutlak hakimiyetinden koruyan unsur, metalürjik bir devrim ya da barutlu silahların icadı değildi. Bozkır kökenli süvari birliklerinin daha önceki seferlerinde tecrübe etmediği bu faktör, biyolojik bir tepki vermeyen, ses çıkarmayan ve fiziksel olarak yaralanması mümkün olmayan statik bir yapıydı. 1241 senesinde Avrupa topraklarında cereyan eden vakalar, askeri terminolojideki durdurulamaz savaş makinesi tanımına tarihteki pek az örnek kadar uygunluk göstermektedir. O dönemde mevcut olan hiçbir askeri güç bu denli yüksek bir intikal hızına ve cerrahi operasyon hassasiyetine sahip olmamıştı. Moğol tümenleri, önlerine çıkan tüm direnç odaklarını sistematik bir biçimde tasfiye etti. Belirli bir zaman dilimi boyunca Avrupa satında bu güce karşı koyabilecek herhangi bir mekanizmanın bulunmadığına dair genel bir kanaat oluştu. Mevcut krallıklar, yalnızca haftalarla ifade edilen kısa süreler zarfında idari ve askeri çöküşe uğradı. Ancak bu erken dönem mutlak üstünlüğünün nihayetinde coğrafi ve teknik sınırlara nasıl çarptığı hususu, askeri tarih açısından incelenmeye değer bir dönüm noktasıdır. Tarih Savaşları platformuna katılımınız için teşekkürler. Bu mecrada antik ve orta çağ dönemlerine ait askeri çatışmaların kritik kavşak noktalarındaki gerçek verileri analiz ediyoruz. Stratejik yaklaşımların, teknik donanımın ve insan iradesinin tarihsel süreçleri nasıl yönlendirdiğine dair objektif verilere ilgi duyuyorsanız, topluluğumuza dahil olabilirsiniz. Bu çalışmada Avrupa istilası sırasında Moğol ordularının ilerleyişini nihayete erdiren gerçek unsurları inceliyoruz. Avrupa'nın o dönemdeki en yetkin süvari birliklerini hangi yöntemlerle pasifize edebildiği ve Moğolların daha sonraki yıllarda gerçekleştirdikleri ikinci girişimde tahkim edilmiş bir kıtayla karşılaştıklarında yaşanan teknik değişimleri ele alıyoruz. Moğol ordularının Avrupa'nın o dönemdeki en seçkin askeri kuvvetlerini nasıl etkisiz hale getirdiğinin teknik analiziyle sürece başlayalım. Moğol İmparatorluğu'nun bu denli hızlı bir genişleme göstermesi, tesadüfi bir durumun ötesinde, nadir görülen ve yıkıcı etkisi yüksek iki temel unsurun birleşimiyle mümkün olmuştur. Olağanüstü bir operasyonel hareket kabiliyeti ve uzun menzilli yüksek tesirli ateş gücü, uyguladıkları savaş doktrini Orta Çağ Avrupa ordularının o güne kadar karşılaştığı ve alışık olduğu hiçbir şablonla örtüşmüyordu. 13. yüzyıl Avrupa'sında askeri faaliyetler bir tür şövalyelik onur kodu ve belirli kurallar silsilesine dayanmaktaydı. Taraflar ekseriyetle açık arazide saf tutar, doğrudan hücum gerçekleştirir ve muharebenin neticesini büyük oranda ham kuvvet ve yakın dövüş kapasitesi belirlerdi. Ancak Moğol askeri stratejisi bu geleneksel çerçeveye riayet etmiyordu. Onların savaş tarzı psikolojik baskı, sürekli mobilizasyon ve yüksek hassasiyetli vuruşlar üzerine kurgulanmıştı. Aldatmacayı muharebe sahasında fiziksel bir silah kadar etkin bir biçimde kullandılar. Literatürde sahte geri çekilme olarak bilinen ve ordunun bozguna uğramış gibi yaparak düşman kuvvetlerini disiplinsiz bir takibe zorlaması, ardından uygun bir mevkide dönerek hazırlıksız yakalanan hasmı imha etmesi, onların karakteristik taktiği haline gelmişti. Avrupalı generallerin bir ordunun geri çekilme manevrasını stratejik bir kurgu çerçevesinde gerçekleştirebileceğine dair bir öngörüleri bulunmadığı için bu yöntem defalarca başarıyla uygulandı. Bu askeri sistemin operasyonel omurgasını atlı okçu birlikleri teşkil etmekteydi. Her bir Moğol neferi tam hızla ilerleyen bir atın üzerindeyken dahi oklarını yüksek bir isabet oranıyla hedefe yönlendirebiliyor ve yüzlerce metre mesafedeki stratejik noktaları vurabiliyordu. Bir birliğin etrafında sürekli daireler çizen, zırh delme kabiliyetine sahip okları kesintisiz bir biçimde yağdıran ve bu esnada düşmanın yakın dövüş mesafesine girmesine asla izin vermeyen bir süvari dalgasının yarattığı taktiksel baskı muazzamdı. Buna mukabil Avrupa'nın en önemli askeri unsuru olan ağır zırhlı şövalyeler, kısa süreli ve yüksek şiddetli darbeli hücumlar için mobilize edilmişti. Kuşandıkları metal zırhlar ve taşıdıkları binek hayvanları oldukça ağırdı. Bu da onların esneklik kabiliyetini kısıtlıyordu. Yoğun bir saldırı evresinden sonra bu birliklerin formasyonu ekseriyetle bozulmaktaydı. Dolayısıyla Moğolların uzmanlaştığı asimetrik, esnek ve vur-kaç temelli çarpışma döngülerine uyum sağlamaları teknik olarak mümkün değildi. Lakin Moğol askeri başarısının arkasındaki temel faktör yalnızca silah teknolojisiyle sınırlı değildir. Asıl belirleyici olan disiplin ve hiyerarşik komuta yapısındaydı. Moğol tümenleri 10, 100, 1 ve 10 kişilik ondalık birimlere ayrılmış, kesin bir emir komuta zinciriyle yönetiliyordu. Sahadaki her birim, anlık gelişen durumlara göre bağımsız kararlar alabilen ve genel stratejiye uyum sağlayan komutanların idaresindeydi. Ciddi zayiatlar verildiği anlarda dahi ordu disiplini muhafaza edilebiliyor ve hatlar kırılmıyordu. Dinlenmiş ve taze birlikleri, muharebenin en kritik anında kusursuz bir koordinasyonla savaşa dahil edebiliyorlardı. Bu yetenek o dönemin parçalı yapıdaki Avrupa ordularında bulunmuyordu. Örneğin, Moğolların karşısındaki Macar kuvvetleri, her yerel aristokratın kendi milislerini yönettiği, merkezi eşgüdümden yoksun bir yapıdaydı. Operasyonel süreçlerde aksaklıklar baş gösterdiğinde iletişim kanalları hızla işlevsiz hale gelmekte ve bu durum kaçınılmaz bir bozguna zemin hazırlamaktaydı. Moğol taktiklerinin ne derece yıkıcı olabildiği, 1241 yılında gerçekleşen iki önemli muharebede açıkça müşahede edilmiştir. Macaristan topraklarındaki Mohaç-Mohi Savaşı ve Polonya sınırları içindeki Legnica Muharebesi. 11 Nisan tarihinde gerçekleşen Mohi Savaşı'nda Macar ordusu, Sajo Nehri hattında savaş arabaları ve belirli tahkimatlarla desteklenen güçlü bir savunma pozisyonu almıştı. Ancak tarihin en yetkin askeri dehaları arasında kabul edilen Subutay'ın idaresindeki Moğol kuvvetleri stratejik bir kuşatma manevrası planladı. Gece karanlığından istifade ederek dubalar vasıtasıyla nehrin karşı kıyısına geçiş yaptılar ve eş zamanlı olarak çok sayıda noktadan saldırı başlattılar. Asıl taarruz öncesinde Macar savunma hatlarını yoğun bir OK yağmuruyla sarsarak formasyonun bozulmasını sağladılar. Macar kuvvetleri, Moğolların taktik icabı geri çekildiğini varsayarak hatlarını terk edip takibe başladıklarında, kendilerini önceden hazırlanmış bir imha sahasının ortasında buldular. Günün ilk ışıklarıyla birlikte savaş alanı tam bir kaos merkezine dönüştü. On binlerce Macar askeri personeli ya hayatını kaybetti ya da birim bütünlüğünü yitirerek dağıldı. Pek çok birlik, Moğollarla doğrudan göğüs göğüse çarpışma şansı dahi bulamadan menzilli silahlarla saf dışı bırakıldı. Moğollar, açık alanda cereyan eden bu muharebede dahi kuşatma teknolojilerini kullanmaktan geri durmadılar. Çin kökenli mühendislerden edindikleri mancınık teknolojisi ve muhtemelen barutun ilkel formlarını kullanan patlayıcı düzeneklerle yoğun piyade kitlelerini parçaladılar. Sur duvarlarını yıkmak için tasarlanmış bu ağır mekanizmaların doğrudan askeri birliklere karşı kullanılmasının yarattığı psikolojik ve fiziksel etki çok büyüktü. Polonya'nın Legnica bölgesinde de benzer bir senaryo yaşandı. Cesur fakat esneklikten yoksun bir savaş düzenine sahip olan Avrupalı şövalye birlikleri, Moğolların kurguladığı yanıltıcı geri çekilme manevrasına doğrudan saldırıyla karşılık verdiler ve her iki kanattan kuşatılarak etkisiz kılındılar. Bu iki kesin zafer, Avrupa'nın iç kesimlerini Macaristan ve Polonya üzerinden Kutsal Roma İmparatorluğu sınırlarına kadar Moğol istilasına açık hale getirdi. Birkaç aylık süre zarfında bu ilerleyişin durdurulmasını sağlayacak herhangi bir askeri engelin kalmadığı düşünülüyordu. Ancak bu noktada beklenmedik bir gelişme yaşandı.
Klasik tarih anlatıları, ekseriyetle Moğol birliklerinin 1242 yılında Büyük Han Ögeday'ın vefat haberi üzerine veraset meseleleri için geri çekildiğini iddia eder. Bu bilgi, tarihsel bir gerçekliğe dayanmakla birlikte, madalyonun sadece bir yüzünü temsil etmektedir. Ögeday'ın ölüm haberi 1241 sonlarında karargaha ulaştığında, Batu ve Kadan idaresindeki tümenler derhal bölgeyi terk etmediler. Macaristan topraklarında yaklaşık 6 ay daha varlıklarını sürdürdüler. Eğer tek motivasyon kaynağı siyasi veraset süreci olsaydı, bu denli uzun bir bekleme süresi mantıksal bir temele oturmazdı. Çekilmenin ardındaki temel gerçeklik, daha az dramatik ancak çok daha belirleyici olan lojistik kısıtlamalarda saklıydı. Moğol savaş doktrini, yüksek hız ve uçsuz bucaksız açık alanların mevcudiyeti üzerine inşa edilmişti. Ordunun sahip olduğu binlerce atın beslenmesi için devasa otlaklara ihtiyaç duyuluyor ve taktiksel manevralar için geniş bir hareket alanı gerekiyordu. Fakat Avrupa coğrafyası, Asya steplerinin aksine yoğun orman örtüsü, sık nehir ağları ve engebeli dağ silsileleriyle kaplıydı. Moğolların en stratejik avantajı olan hareket kabiliyeti, bu coğrafi yapıda bir dezavantaja dönüştü. Macaristan'ın Panonya Ovası'nda kısmi bir operasyon sahası bulabilseler de, Orta Avrupa'nın içlerine ilerledikçe koşullar aleyhlerine döndü. Sık ormanlar intikal hızını düşürdü. İkmal hatları tehlikeli biçimde uzadı. Hayvanların beslenmesi için gerekli olan bitki örtüsü yetersiz kalmaya başladı. Asya topraklarında uygulanan yerel kaynaklardan beslenme stratejisi Avrupa'da işlevsizleşti. Zira yerleşim yerleri terk edilmiş ya da tahrip edilmişti. Bu da ciddi bir iaşe krizine yol açtı. Ayrıca yaşanan muharebelerde Moğol ordusu genel kabulün aksine önemli miktarda kayıp vermişti. Her ne kadar teknik olarak tüm çatışmaları kazansalar da bu süreç her iki taraf için de yıpratıcıydı. Moğolların insan kaynağı sınırsız değildi ve her kayıp asker veya at, keşif faaliyetlerinin aksaması, operasyonel hızın azalması ve risk katsayısının artması anlamına geliyordu. Moğol askeri felsefesinin temelinde hızın zaferi getirdiği inancı yatıyordu. Onlar, asıl büyük çarpışma gerçekleşmeden önce düşmanı psikolojik ve fiziksel olarak teslim olmaya zorlama eğilimindeydiler. Bu anlayış, itaat et ya da yok ol prensibiyle özetlenebilirdi. Lakin bu strateji yalnızca manevra imkanı sunan açık alanlarda işlevseldi. Hasım kuvvetler yüksek ve kalın surların ardına çekilip Moğolların alışık olduğu savaş düzenini reddettiğinde sistemin işleyişi aksıyordu. Kuşatma faaliyetleri, doğası gereği durağan ve son derece yavaş ilerleyen bir süreçtir. Kale kapılarında geçirilen her gün, atların beslenememesi, operasyonel esnekliğin kaybolması ve en önemli stratejik avantajın yitirilmesi demekti. Moğol komutanlar, bir yerleşim merkezine taarruz etmeden önce günümüzde maliyet-fayda analizi olarak adlandırılan bir değerlendirme yaparlardı. Eğer bir kuşatmanın aşırı zaman alacağı veya çok fazla zayiat verdireceği öngörülürse, o hedef pas geçilir ve daha savunmasız noktalara yönelinirdi. İstatistiksel veriler bu durumu kanıtlamaktadır. Çin coğrafyasındaki Xiangyang kuşatması örneği incelendiğinde, bu müstahkem şehri ele geçirmek için Moğolların 100'den fazla personel seferber ettiği ve yeni nesil kuşatma araçları inşa etmek için yıllarca uğraştığı görülmektedir. Bu veriyi 1241 yılında Avrupa'ya giren ve toplamda 60 ila 80 arasında olduğu tahmin edilen tüm Moğol istila gücüyle kıyasladığımızda lojistik dengesizlik ortaya çıkmaktadır. Çin'deki tek bir kenti fethetmek için gereken insan gücü, tüm Avrupa seferi için ayrılan toplam kaynaktan fazlaydı. Avrupa genelindeki onlarca taş kaleye yönelik benzer bir kuşatma dizisini sürdürmek, mevcut askeri kapasiteyle mümkün görünmüyordu. Bu durum bizi teknolojik bir parametreye, yani arbalet kurmalı yay kullanımına getirmektedir. Avrupa'nın savunma hattında Moğol süvarilerini durduran en kritik silahlardan biri, profesyonel bir eğitim almamış bir köylü tarafından dahi kullanılabilen fakat Moğol zırhını delme kapasitesine sahip olan arbaletti. Savunma pozisyonunda arbaletin, Moğolların kullandığı bileşik yaylara karşı mekanik bir üstünlüğü söz konusuydu. Geleneksel yaylar kullanıcıdan sürekli bir fiziksel güç ve gerginlik talep ederken, arbaletin kurma mekanizması ipi sabitler ve atıcıya sarsıntısız bir nişan alma imkanı tanırdı. Bu özellik, özellikle sur arkasında bekleyen savunmacıların çok daha yüksek bir isabet oranıyla ateş etmesine olanak sağlıyordu. Arbaletlerden fırlatılan kısa ve küt oklar, boltlar, sadece deri veya lamel zırhları değil, aynı zamanda metal halkalı zırhları da aşarak ciddi yaralanmalara yol açabiliyordu. Modern replikalarla yapılan teknik analizler, bu okların kısa mesafede çelik plakaları delme gücüne sahip olduğunu ve bir süvariyi ya da binek hayvanını etkisiz hale getirmek için yeterli kinetik enerjiyi taşıdığını göstermektedir. Stratejik açıdan en büyük avantajı ise arbaletin kullanımının uzun yıllar süren bir talim gerektirmemesiydi. Bu durum, bir kale içindeki tüm nüfusun savunma sürecine aktif olarak katılabilmesini sağlıyordu. Avrupalı savunmacılar bu süreçte temel bir taktik prensip geliştirdiler. Öncelikli hedef binici değil, Attır. Binek hayvanı saf dışı bırakıldığında, Moğol süvarisi en büyük gücü olan hızını ve manevra kabiliyetini yitirerek alışık olmadığı yaya muharebesine mecbur kalmaktaydı. Bir kuşatma hattında gerçekleştirilen bu basit taktik değişiklik bile çatışmanın gidişatını temelden değiştirebiliyordu. Tabii ki askeri teçhizat tek başına yeterli değildi. Moğolların asıl gücü, coğrafi engelleri aşma ve beklenmedik yönlerden sızma kabiliyetlerindeydi. Savunma tarafı, bu hareketliliği işlevsiz kılacak fiziksel bariyerler geliştirmek zorundaydı. Bu aşamada süvari engelleyici mekanizmalar devreye alındı. Çivilerle donatılmış yıldız şeklindeki metal parçalar veya devasa ahşap engeller, kritik geçitleri kapatmak ve surlardaki zayıf noktaları korumak amacıyla kullanıldı. Bu kavramın kökeni aslında Uzak Doğu'daki juma, at durdurucu sistemlerine dayanmaktaydı. Derin hendekler ve sivriltilmiş kazıklarla desteklenen bu engeller, Moğol süratini bir zafiyete dönüştürdü. Bu engellere çarpan süvari düzeni bozuluyor ve ardından arbalet atışlarıyla imha ediliyordu. Moğol savaşçıları atlarından inip piyade düzeninde çatışmaya zorlandıklarında karşılarında Avrupa'nın uzun mızrak ve kargı birliklerini buluyorlardı. Şiltron gibi sıkı ve kapalı piyade düzenleri, süvari hücumlarına karşı geçit vermeyen bir çelik duvar oluşturuyordu. Bu tip bir formasyon karşısında Moğol elit süvari manevraları etkisini yitirmekteydi. Savunma hattına yaklaşan her adım hem aşağıdan gelen mızrak uçları hem de yukarıdan yağan oklarla karşılanıyordu. Ancak askeri dengedeki en radikal değişim silah sistemlerinden ziyade mimari alanda gerçekleşti. Moğollar normal şartlarda teknoloji transferi ve adaptasyon konusunda oldukça başarılıydı. İstilaları sırasında Pers, Çinli ve Müslüman mühendisleri ordularına dahil ederek gelişmiş kuşatma makineleri üretiyorlardı. Lakin Batuhan idaresindeki Altın Ordu olarak isimlendirilen Batı tümenleri, devasa kuşatma donanımlarını kıtalar arası taşımak yerine yüksek hareket kabiliyetine odaklanmıştı. Ellerinde ahşap tahkimatları yıkmaya yarayan hafif trebuşeler mevcuttu ve bu araçlar seferin başlangıcında ahşap temelli Rus ve Doğu Avrupa kasabalarında etkili olmuştu. Fakat Avrupa'nın taş temelli kale mimarisiyle karşılaştıklarında teknik bir duvara çarptılar. Asya ve Orta Doğu'da yaygın olan kerpiç veya sıkıştırılmış toprak dolgulu surların aksine, Avrupa'nın yontma taş duvarları bu hafif makinelerin darbelerine karşı son derece dirençliydi. Moğolların elindeki hafif taş fırlatıcılar bu kalın duvarlar üzerinde ciddi bir yapısal hasar oluşturamıyordu. Bu teknik başarısızlığın en belirgin örneği, Ortaçağ Macaristan'ının idari ve ekonomik merkezi olan Estergom kentinde yaşanmıştır. Batuhan, Şehrin sahip olduğu muazzam hazineler ve stratejik önemi nedeniyle burayı öncelikli hedef olarak belirlemişti. Şehrin dış çeperini koruyan ahşap kuleler ve toprak bentler Moğol taarruzu karşısında hızla düştü. Ancak şehir sakinleri ve askeri garnizon tamamen taştan inşa edilmiş iç kaleye sığındığında savaşın karakteri değişti. Burası Moğol istila dalgasının ilk kez fiziksel olarak durdurulduğu noktadır. Moğol kuvvetleri yaklaşık 30 adet mancınık düzeneğiyle kaleyi yoğun bir bombardımana tuttu, ancak taş duvarlar yapısal bütünlüğünü korudu. Ahşap yapıları imha etmekte mahir olan hafif mermiler, taş bloklara çarptığında etkisiz kalarak parçalanıyordu. Batuhan'ın doğrudan piyade taarruzu emirleri ise ağır zayiatlarla neticelendi. Zira kale burçlarından gerçekleştirilen disiplinli arbalet ateşi her türlü tırmanma girişimini kanlı bir başarısızlığa dönüştürdü. Moğollar, sahip oldukları kuşatma teknolojisinin taş mimariyi aşmakta yetersiz kaldığını tecrübe ederek geri çekilmek zorunda kaldılar. O dönemde Pers coğrafyasında kullanılan karşı ağırlıklı trebuşeler henüz Avrupa seferindeki ordunun envanterinde yer almıyordu. Estergom kuşatmasındaki başarısızlık stratejik bir gerçeği gün yüzüne çıkardı. Avrupa'yı kalıcı olarak fethetmek, mobil bir süvari ordusunu yavaş ve statik bir kuşatma gücüne dönüştürmeyi gerektiriyordu. Bu dönüşüm ise Moğol ordusunu başarılı kılan tüm temel prensiplerin terk edilmesi anlamına geliyordu. Daha büyük makineler, devasa ikmal konvoyları ve sabit karargahlar kurmak onların doğasına aykırıydı. Bu sebeple Batuhan, askeri kariyeri boyunca nadir görülen bir kararla ele geçiremediği bu stratejik noktayı arkasında bırakarak çekilmeye başladı. Moğol birlikleri, Macar Kralı İbe Bela'yı takip ederken Hırvatistan ve Dalmaçya'nın engebeli coğrafyasına dahil oldular. Bu aşamada coğrafi faktörler tamamen savunma lehine işlemeye başladı. Dalmaçya'nın dik dağ yamaçları, dar geçitleri ve kayalık vadileri, süvari birlikleri için tam bir operasyonel kabustu. Bir zamanlar onlara sınırsız hareket alanı sunan arazi, artık birlikleri dar koridorlara sıkıştıran bir tuzağa dönüşmüştü. Atların sürat yapması imkansız hale gelmiş, ordu düzeni bozulmuştu. Bölgedeki Hırvat savaşçıların bu dar geçitlerde gerçekleştirdiği pusular, Moğol kayıplarını hızla artırdı. 1242 baharında Moğol öncüleri, sarp kayalıklar üzerine inşa edilmiş Klis ve Trojir gibi taş kalelerin önünde durdu. Bu yapılar coğrafi konumları gereği kuşatılması neredeyse imkansız olan, her türlü lojistik avantajı elinde bulunduran savunma noktalarıydı. Mart ayında Klis'e yapılan saldırılar, duvarların dayanıklılığı ve savunmacıların kararlılığı nedeniyle püskürtüldü. Taşın sertliği ve bozkır süvarisinin çaresizliği bu noktada tarihsel bir simge haline geldi. Bu noktada Moğol, Liderliği stratejik bir farkındalığa ulaştı. Köyleri ateşe verebilir, orduları saha savaşında mağlup edebilirlerdi. Ancak fethettikleri toprakları ellerinde tutacak kalıcılığı sağlayamıyorlardı. Avrupa'nın asıl zenginliği ve siyasi otoritesi, süratin ve psikolojik baskının aşamadığı taş duvarların arkasında emniyetteydi. Ve bu farkındalıkla beklenmedik bir kararla geri dönüş yoluna geçtiler. 1285 yılına gelindiğinde Avrupa bu yıkıcı süreci bir kez tecrübe etmiş ve gerekli dersleri çıkarmıştı. 40 yıl önce yaşanan travmanın ardından Moğolların tekrar gelmesi durumunda her şeyin farklı olması planlanmıştı. Nogay Han ve Talabuga liderliğindeki ikinci Moğol seferi, Ögeday Han'ın vefatından yaklaşık 40 sene sonra vuku buldu. Bu girişimin zamanlaması, 1242'deki çekilmenin yalnızca siyasi nedenlere bağlı olduğu tezini teknik olarak çürütmektedir. Eğer mesele sadece hanlık veraseti olsaydı, iç istikrarını sağlamış bu yeni ordunun başarılı olması gerekirdi. Ancak sonuç tam tersi oldu. Bu ikinci istila harekatı, ilkine kıyasla şaşırtıcı derecede kısa sürdü. Yalnızca 2 aylık bir zaman diliminde sönümlendi. İlk istilanın bir yıldan fazla sürdüğü ve kıtanın derinliklerine ulaştığı düşünüldüğünde bu süre teknik bir başarısızlığın göstergesidir. Moğollar bu kez tahkim edilmiş, her türlü olasılığa karşı hazırlanmış ve kendilerini durdurmak üzere tasarlanmış yeni bir savunma mimarisiyle karşılaştılar. Tarihsel kayıtlar, bu seferin sonunda Moğol kuvvetlerinin neredeyse tamamen imha edildiğini ve Macar kayıplarının asgari düzeyde kaldığını doğrulamaktadır. Peki, bu 40 yıllık ara dönemde ne gibi stratejik değişiklikler yapılmıştı? 1241 yıkımından sağ kurtulan Kral IV. Bela, mevcut savunma sisteminin yetersizliğini analiz ederek geniş kapsamlı bir reform süreci başlattı. 1242 ile 1300 yılları arasında Macaristan saatinde 147 ila 172 arasında yeni taş kale inşa edildi. Her bir yapı, özellikle Moğol taktiklerini boşa çıkaracak teknik özelliklerle donatıldı. Kral Bela, bu programı feodal mülkiyet sistemiyle entegre ederek, toprak sahibi olmak isteyen her soyluya taş kale inşa etme zorunluluğu getirdi. Bu hamleyle Orta Avrupa'nın savunma dokusu radikal bir değişime uğradı. Bu yeni yapısal düzen, birbirini destekleyen bir müstahkem mevkiler ağını, yani derinlemesine savunma sistemini ortaya çıkardı. Her bir kale, dışarıdan destek almaksızın aylarca direnç gösterebilecek iaşe ve mühimmat kapasitesine sahipti. Bir saha ordusu mağlup olsa bile istilacı güç yüzlerce farklı savunma noktasıyla tek tek uğraşmak zorunda kalıyordu. Yağma ve sürate dayalı bir askeri yapı için bu durum lojistik bir çıkmazdı. Moğolların aynı anda çok sayıda kaleyi kuşatabilecek ne asker sayısı ne de zamanı vardı.
Kuşatma altında geçen her gün açlık, bulaşıcı hastalıklar ve binek hayvanlarının kaybı demekti. Yeni savunma doktrini sayesinde ülke toprakları fethedilmesi imkansız bir direnç alanına dönüştürüldü. Kale tasarımları da teknik açıdan evrim geçirdi. Eş merkezli olarak adlandırılan ve iç içe geçen duvar katmanlarından oluşan yapılar inşa edildi. Dış hatlar bir şekilde aşılsa bile, saldırganlar dar ve her yönden ateşe maruz kalan bir koridorda sıkışıyordu. Hendekler, suni göletler ve kör noktaları minimize eden açılı kulesel yapılar eklendi. Duvarların üst kısımlarına yerleştirilen ve düşmanın üzerine dikey ateş açılmasını sağlayan galeriler, kale kuşatmasını saldırganlar için ölümcül bir sürece dönüştürdü. Evi, Bela, taş işçiliğini bir savaş sanatı haline getirerek mimariyi bir kalkan olarak kullandı. 1285 yılındaki seferde bu yeni sistem rüştünü ispat etti. Nogay Han'ın birlikleri hızlı manevralarla savunmayı aşmaya çalıştı. Ancak her seferinde düşmeyen taş duvarlara ve arbalet yağmurlarıyla korunan kasabalara çarptılar. Kuşatma faaliyetleri kış aylarına kadar sarkınca Moğol ordusunun ikmal sistemi tamamen çöktü. Geri çekilme aşamasında Karpat Dağları'ndaki pusularda ağır zayiatlar verdiler. Çağdaş vakainameler, Moğol ordusunun bu seferden neredeyse silinmiş bir halde döndüğünü bildirmektedir. Bu tarihsel süreç, askeri başarıda teknolojinin ve lojistiğin siyasi olaylardan çok daha belirleyici olduğunun kanıtıdır. 1242'deki çekilme sadece siyasi bir kriz olsaydı, 1285'teki donanımlı Moğol ordusunun zafer kazanması beklenirdi. Fakat coğrafi aynı kalmasına rağmen savunma mimarisindeki değişim sonucu belirledi. Moğolların en büyük silahı olan hareketlilik, taş kalelerle dolu bu yeni manzara içerisinde etkisiz hale getirildi. Bir zamanlar dünyayı sarsan bu tehdit, statik savunmanın gücü karşısında geri çekilmek zorunda kaldı. Macaristan'ın bir savunma kalesine dönüşmesi, Avrupa'nın tarihsel seyrini koruyan en önemli teknik başarıdır. 1286 yılından sonra Moğol İmparatorluğu, Orta Avrupa'ya yönelik kapsamlı bir istila hareketine bir daha kalkışmadı. Bu durumun temel sebebi diplomatik bir uzlaşı değil, operasyonel maliyetin karşılanamaz boyuta ulaşmasıydı. Tarihin bu kritik dönemine yaptığımız bu teknik analizde bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Bu veriler ışığında stratejik değişimleri analiz etmeye devam edeceğiz. Bu çalışmayı faydalı bulduysanız, tarihsel verilere ilgi duyan çevrenizle paylaşabilirsiniz. Ayrıca Moğol ordusunun bu taş kale sistemine karşı farklı bir teknik geliştirip geliştiremeyeceği konusundaki teknik değerlendirmelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Gelecek analizlerimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Tarih savaşlarında bilimsel ve objektif verilerle olayları incelemeye devam edeceğiz.